Memlük Sultanlığı. bin iki yüz elli yılında Eyyubilerin çöküşü ile kurulan, yaklaşık üç yüz yıl varlığını sürdürdükten sonra bin beş yüz on yedi yılında yıkılan bir dönemin en güçlü İslam devleti. Özellikle Osmanlı Devleti ile yaptığı savaşlar ve Moğolları yenmesiyle tarihe damga vuran Memlüklüler, var olduğu süre boyunca en büyük İslam ülkesi olmayı başardı. Peki ne yaşandı da bir dönem Moğolları bile dize getirmeyi başaran Memlüklüler Osmanlı Devleti tarafından yıkılabildi? Bir diğer soru, neden bu iki Türk ve Müslüman devlet sürekli birbirleriyle savaştı? Tüm bu soruların cevapları için videoyu sonuna kadar izlemeyi, destek amaçlı yorum yapmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yıl bin iki yüz kırk. Ardı arkası kesilmeyen Haçlı seferlerinin yedincisi Fransa Kralı dokuzuncu Louis tarafından sevk ve idare edilmekteydi. Hedefte ise Eyyubi Devleti'nin toprakları bulunmaktaydı. Bu dönemde Eyyubilerin sultanı Salih Eyyub hem ordusunun becerikli askerler ile güçlendirmek hem de mevcudunu arttırmak için Doğu Anadolu, Kafkasya ve Kıpçak bölgelerinden toplanan Türk asıllı kölelerden bir birlik oluşturdu. Bu birlik Mısır'a geldiklerinde Bahır el Nil bölgesine yerleşmeleri ve Memlük yani kölelerden oluşması nedeniyle Bahri Memlüklüler adını aldı. Sultan Salih Eyyüp, kardeşi ikinci. Adil'e karşı giriştiği iktidar mücadelesinde Kürt asıllı askerleri kendisini terk ederken, Türk Memlüklülerin sonuna kadar ona sadık kalması onun bu orduyu kurmasında etkili olmuştu. Zamanla hem nüfuslarını hem de nüfuzlarını arttıran Memlüklüler hali hazırdaki komutanların yerine dahi atanmaya başlamıştı. Hatta aralarında sivrilen başarılı askerler ülke yönetiminde bile görev alır olmuştu. Bu başarılı askerlerden birisi de ileride Memlük Devleti'ni kuracak olan İzzettin Aybek'ti. Aybek önce Sultan Salih'in yemeklerini tadan çeşnigar olarak çalışırken ardından terfi ederek sultanın muhasebeciliğini üstlendi. bin iki yüz kırk dokuzda yedinci Haçlı Seferi başlarken Haçlı ordusu Mısır'a çıkartma yapmayı başardı. Oysa Sultan Salih Haçlı ordusunun Akka'ya çıkacağını tahmin etmiş, hazırlıklarını da bu yönde yapmıştı. Bu beklenmedik çıkarmanın ardından bocalayan Eyyubi ordusu Haçlılar karşısında oldukça ağır zayiatlar verdi.
Haberi alır almaz Akka'dan savaşın devam ettiği Mansura bölgesine gitmeye çalışan Sultan Salih, muzdarip olduğu verem hastalığının ilerlemesi sonucu aniden hayatını kaybetti. Hemen tahtın tek varisi olan Turan Şah'a haber gönderilerek gelip devletin başına geçmesi buyuruldu. Yeni sultan Kahire'ye gelene kadar Bahri Memlük birlikleri gösterdikleri üstün gayretlerle Haçlıları yenilgiye uğratmış, hatta Fransız Kralı dokuzuncu Louis'i esir bile almışlardı. Sultan Turan Şah Mansur ordugahına bir Şubat bin iki yüz ellide ulaşırken Haçlılar ile yapılan anlaşma sonucunda tazminat karşılığında Fransız kralını serbest bıraktı. Ordugahta hemen hükümet işleri ile ilgilenmeye başlayan Turan Şah bir kısım Eyyubi yöneticisi tarafından Memlüklüler konusunda dolduruşa getirildi. Savaşın kazanılmasında büyük pay sahibi olan Memlükleri tahtına ortak gibi görmeye başlayan Turan Şah, Memlük emirlerini ve Memlük komutanlarını bir bir görevden almaya başladı. Bunu kendilerine yediremeyen Memlüklü emir Aybek ve Baybars, Kahire'ye dönüş yolunda Turan Şah'a suikast düzenleyerek öldürürken yerine Türk asıllı üvey annesi Şecerüddür'ü sultan ilan ettiler. Fakat saltanatın bir kadına devredilmesi İslam halifesi olan Abbasi lideri Mutasım tarafından tasvip edilmedi. Halife Mutasım Mısır'a haber göndererek bu duruma bir çare bulmaları konusunda uyarıda bulundu. Sultan Şecerüddür yaklaşık iki buçuk ay saltanat sürdükten sonra kendi isteğiyle tahttan feragat etti. Ardından yakın danışmanı olan İzzettin Aybek'le evlenirken Aybek Mısır Sultanı olarak tahta geçirildi. Böylece Mısır'daki Eyyubi Hanedanlığı'nın varlığı resmen sona ererken bin iki yüz elli yılı Memlük Devleti'nin resmen kurulduğu yıl olarak kabul edildi. İzzettin Aybek'in sultanlığa geçmesi Suriye'deki birkaç Eyyubi emiri tarafından kabul görmezken Suriye ordusunun Mısır üzerine sefere çıkmasına yol açtı. Bunun haberini alan Memlük ordusu Abbasiye bölgesinde Eyyubi ordusunu karşılarken yapılan ilk savaşta kazanan taraf Memlüklüler oldu. Mısır saltanatı için çarpışmalarına bir süre daha devam eden taraflar bu dönemde yaklaşan Moğol tehlikesi nedeniyle husumeti bitirmeye karar verdi. bin iki yüz elli üç yılında yapılan barış anlaşması ile Suriye'deki Eyyubiler Memlük Devleti'ni resmen tanıyarak Ürdün Nehri'ni iki devlet arasında sınır kabul etti. İki devlet arasındaki bu barışın ardından ilişkileri daha da yakınlaştırmak isteyen Aybek, Suriye Eyyubi emirinin kızıyla nişanlanma kararı aldı. Ancak buna oldukça öfkelenen Şecerüddür Sultan, Aybek'i bir suikast sonucu öldürtünce Memlüklülerde kısa süreli bir iç karışıklık başladı.
Takvimler bin iki yüz elli sekiz yılını gösterdiğinde istilacı Moğol orduları Bağdat'a vararak kısa sürede önemli bir kültür merkezini yerle bir etti. Abbasi hilafetini ortadan kaldırdıktan sonra Hülagü önderliğinde Suriye yönüne doğru ilerleyişe geçen Moğollar o zamanlar Amid olarak adlandırılan Diyarbakır'ı, Mardin'i, Harran'ı ve son olarak bin iki yüz altmış yılında Halep şehrini ele geçirdi. Bu arada Halep'in teslim olduğunu öğrenen Hama ve Humus şehirleri teslim olarak Moğol hakimiyetine girdi. Bu sırada Suriye Sultanı Nasır Yusuf yüz bin kişilik bir ordu toplamış ve Memlük geçici hükümdarı Seyfettin Kutuz'dan yardım istemişti. Ancak bu yardım talebinin cevabı gelmeden Nasır Yusuf Moğollara esir düştü. Artık Moğollar Mısır'a iyice yaklaşırken Mısır'ın kapısı sayılan Gazze önlerine kadar gelmişlerdi. Bunun üzerine Mısır Sultanı Seyfettin Kutuz yaptığı durum değerlendirmesi sonucunda savaş kararı aldı. Artık savaş davulları son sesle çalmaya başlamıştı ki Memlükler için mucize sayılabilecek bir gelişme yaşandı. Moğol İmparatoru olan Mengühan'ın vefat etmesi üzerine imparatorluk için taht kavgası baş göstermişti. Hal böyle olunca Hülagü Mısır seferi için oğlu Ketboğa komutasında yalnızca on bin kişilik bir birlik bırakıp geri kalan ordusuyla Karakum'a doğru yola çıktı. Bunun haberini alan Memlük Sultanı Seyfettin Kutuz, Ayncalut mevkinde bekleyen Moğol ordusunun karşısına çıktı. Sabah saatlerinde başlayan savaşı kazanan taraf Memlüklüler olurken Moğol lideri Ketboğa da dahil olmak üzere tüm Moğol ordusu yok edildi. Ayncalut yenilgisi Moğolların batıdaki ilk hezimeti olurken aynı zamanda bu zafer Suriye'de Eyyubi Hanedanlığı'na son vererek Memlük hakimiyetini de sağlamış oldu. Sultan Seyfettin Kutuz bu başarının sevincini çok fazla yaşayamadan Kahire yolundayken iç çekişme yaşadığı Baybars tarafından suikast sonucu öldürüldü. En önemli rakibini saf dışı bıraktıktan sonra yeni Memlük Sultanı olan Baybars, Mısır ve Suriye'deki Memlükler Devleti'nin gerçek manada kurucusu olarak sayıldı. Başa geçer geçmez doğudaki Moğol, kuzeydeki Ermeni Kilikya Devleti ve Suriye sahili boyunca irili ufaklı Haçlı Prensliklerinin tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Hülagü Han da oğlunun öcünü almak için bu dönemde bir kez daha Suriye üzerine saldırdı. Ancak Humus'ta yapılan savaşı bir kez daha Memlüklerin kazanmasıyla Moğol tehdidi ortadan kalkmış oldu. Şimdi ise sıra Haçlı Prensliklerindeydi. bin iki yüz altmış beş yılı başlarında sefere çıkarak Haçlı Prensliklerinin kontrolünde olan Filistin'deki Kayseriye, Yafa, Aslis, Safet ve Remle'yi ele geçirdi. Diğer yandan da Ermeni Krallığı'nın Moğollarla ittifak kurması üzerine bin iki yüz altmış altı yılında Ermenilerin üzerine giderek Adana, Misis, Tarsus ve Sis gibi şehirleri ele geçirdi.
bin iki yüz altmış sekiz Nisan'ında ise Antakya'ya gelerek kısa süren bir savaşın ardından Antakya'yı da işgal etti. Sultan Baybars bu fetihler ile Moğollardan sonra hem Ermenileri hem de Haçlıları önemli derecede bertaraf etmiş oldu. Sultan Baybars Memlük egemenliğini hem Mısır'da hem de Suriye'de tamamen tesis etmesinin ardından Selçuklu Devleti'nin kendilerini Moğollardan kurtarmasını istemesi üzerine bin iki yüz yetmiş yedi yılında Anadolu'ya geçti. Elbistan Ovası'na gelen Memlük ordusu burada Ermeni ve Gürcü destekli Moğol ordusuyla karşılaştı. Yapılan Elbistan Muharebesi'nde kazanan taraf bir kez daha Memlük ordusu olurken Moğol ordusunun neredeyse tamamı bu savaşta hayatını kaybetti. Elbistan zaferinin ardından Kahire'ye dönüş yoluna çıkan Sultan Baybars, Kahire'ye varamadan yakalandığı dizanteri hastalığından dolayı aniden vefat etti. Sultan Baybars'ın ardından tahta oğlu Berke çıksa da yalnızca iki yıllık saltanatın ardından tahttan feragat ederek yerini kardeşi Bedrettin Sülemiş'e bıraktı. Ancak Sülemiş tahta çıktığında yedi yaşında olması nedeniyle Memlük idarecileri onun hükümranlığını tanımayı reddetti. Yalnızca yüz gün saltanat sürdükten sonra tahttan indirildi ve bin iki yüz yetmiş dokuz yılında yerine Kalavun geçirildi. Kalavun tahta çıkar çıkmaz isyan baş gösteren Suriye ve civarını tekrar kontrol altına alırken ülke bütünlüğünü yeniden sağladı. bin iki yüz seksen bir yılında İlhanlı Devleti'nin yeniden Suriye topraklarına girerek şehirleri yağmalaması üzerine Kalavun ordusunu alarak İlhanlıların üzerine yürüdü. Humus'ta karşılaşan iki ordunun yaptığı ve tarihe ikinci Humus Muharebesi olarak geçen savaşta Memlüklüler İlhanlı ordusunu tamamen yok ederken bu zaferle birlikte Moğol saldırıları tamamen kesildi. Bu tarihten sonra bir süre iç işlerle meşgul olan Sultan Kalavun bin iki yüz doksan yılına gelindiğinde Akka'ya bir sefer planladı. Uzun süredir Haçlıların elinde olan Akka'yı fethi için yola çıkmasının ardından aniden rahatsızlanarak on Kasım bin iki yüz doksan yılında hayatını kaybetti. Sultan Kalavun'un bu ani ölümünün ardından Memlük Sultanlığı'na oğlu El-Eşref Halil geçirildi. Sultan Halil babasının başlattığı seferi devam ettirerek kırk dört günlük uzun bir kuşatmanın ardından Akka şehrini fethetti. Ancak saltanatı çok uzun sürmeyen Sultan Halil bin iki yüz doksan üç yılında bir suikast sonucu hayatını kaybetti. Bu tarihten sonra Memlük Sultanlığı'nda yaklaşık yüz yıl boyunca kısa süreli saltanatlıklar kurulurken bu dönemdeki tek başarı bin üç yüz yetmiş beş yılındaki Kilikya Krallığı'nın fethedilmesi oldu. bin üç yüz seksen bir yılına gelindiğinde ikinci Hacı olarak bilinen Zeynettin Hacı, Memlük topraklarında hüküm süren Bahri Hanedanlığı'na mensup son Türk kökenli sultan oldu. Yalnızca bir yıl tahtta kaldıktan sonra hayatını kaybetmesiyle Memlük Saltanatı bin üç yüz seksen iki yılında Çerkes kökenli olan Burci Hanedanlığı'na geçti.
Çerkez Memlüklerinin tarihine bakarsak üç bin yedi yüz Çerkez esir Sultan Kalavun döneminde Karadeniz limanlarındaki esir pazarlarından satın alınarak Mısır'a getirildi. Ardından gözlerden uzak bir yere yerleştirilerek eğitime tabi tutuldu. Burci Memlükleri adı verilen Çerkeslerin nüfusu giderek artmaya başlarken önce ordu içinde kuvvetlenmeye, ardından bin üç yüz seksen iki yılında da kendi hanedanlıklarını devletin idaresine getirmeyi başardılar. bin üç yüz seksen iki yılında ilk Çerkez Memlük Sultanı olan Berkuk, saltanatının ilk yıllarını çıkan isyanları bastırmakla geçirdi. Bu isyanları bastırmasının ardından bu sefer de Moğol Çağatay Hanlığı'nın emirlerinden biri olan Timur'un kurduğu Timur İmparatorluğu tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Anadolu, Mısır ve Hindistan'a doğru genişlemeyi hedefleyen Timur, bölgedeki devletlerin en korkulu rüyası haline gelmişti. bin üç yüz seksen yedi yılında Anadolu'da bir kısım yerleri ele geçirdikten sonra Suriye ve Mısır üzerine gideceğinin haberi Sultan Berkuk'u oldukça endişelendirdi. Olası bir savaş için harekete geçen Berkuk, Celayir Hükümdarlığı ve Altın Ordu Devleti ile işbirliğine giderken bu faaliyetleri Timur'un fikrini değiştirip Güneydoğu Anadolu'yu terk etmesine neden oldu. Timur tehlikesini uzaklaştırmayı başaran Sultan Berkuk bu kez de kendisine karşı başlatılan büyük bir isyan ile karşı karşıya kaldı. bin üç yüz seksen dokuz yılında bu isyan büyüyerek Sultan Berkuk'un tahttan çekilmesine neden olsa da yalnızca bir yıl sonra bin üç yüz doksan bir yılında tekrar saltanatına geri döndü. bin üç yüz doksan dokuz yılında hayatını kaybedene kadar zamanını hem iç meselelerle hem de doğuda Timur İmparatorluğu'nun saldırılarıyla uğraşarak geçirdi. Sultan Berkuk'un bin üç yüz doksan dokuzda hayatını kaybetmesiyle yerine on üç yaşındaki oğlu Nasır Fereç geçirildi. Ancak yaşının küçük olması nedeniyle ülke yönetimi bu dönemde zafiyete uğrarken bunu fırsat bilen Timur yeni bir sefere çıkarak sırasıyla Sivas, Malatya ve Antep'i ele geçirdikten sonra yönünü Suriye'ye çevirdi. Timur bin dört yüz yılında Halep, Hama ve Humus'a girdikten sonra tüm şehirleri yağma edip halkı da kılıçtan geçirdi. Suriye'de bunlar yaşanırken Mısır'da hazırlıklarını tamamlayan Sultan Fereç, Timur istilasına karşı büyük bir orduyla yola koyuldu. Şam'da karşı karşıya gelen iki büyük ordunun yaptığı savaşta büyük zayiatlar veren Memlük ordusu geri çekilmek zorunda kalırken Şam'ı da yağmalayan Timur ardından Suriye'yi terk etti.
Sultan Fereç, Timur'un gitmesinin ardından ülke genelinde kontrolü yeniden sağladıysa da Timur'un bu yağmaları yüzünden saltanatının sonuna kadar iç karışıklıklarla mücadele etmek zorunda kaldı. bin dört yüz on iki yılında Sultan Ferec'in hayatını kaybetmesiyle yerine Şeyh el-Mahmudi geçti. Şeyh el-Mahmudi saltanatı boyunca Anadolu'daki Türkmen beyliklerini itaati altında tutmak için uğraştı. bin dört yüz on sekiz yılında ise Karamanoğulları Beyliği Tarsus'a saldırarak ele geçirmesi sonrası Şeyh el-Mahmudi Memlük ordusunu göndererek önce Tarsus'u tekrar ele geçirdi, ardından Karamanoğlu ikinci Mehmet'i esir aldı. Bu tarihten sonra hem Osmanlı Devleti hem de Karakoyunlu Devletleri ile barış imzalayarak iç işlerle meşgul olurken bin dört yüz yirmi bir yılında da hayatını kaybetti. Şeyh el-Mahmudi'nin ölümünün ardından bir yıl içinde taht üç kez el değiştirirken bir yıllık iç karışıklığın ardından bin dört yüz yirmi iki yılında tahta Sultan Barsbay geçti. Barsbay tahta geçmesinin hemen ardından Kıbrıs adasına göz dikerek bu adaya sefer düzenlemeye karar verdi. bin dört yüz yirmi dört yılından itibaren üst üste üç kez sefere çıkan Barsbay, nihayet bin dört yüz yirmi altı yılında Memlük tarihinin en önemli deniz zaferlerinden birini gerçekleştirerek Kıbrıs'ı fethetti. Savaş sırasında Kıbrıs Kralı'nı da esir alarak Kahire'ye getirirken araya Ceneviz, Venedik ve Fransızların girmesiyle ağır vergiler karşılığında ve Memlüklere bağlı kalma şartıyla kralı serbest bıraktı. Barsbay ölümünden önce yerine oğlu Yusuf'u Sultan ilan ettikten sonra bin dört yüz otuz sekiz yılında yakalandığı bir hastalık dolayısıyla vefat etti. Barsbay'dan sonra yaklaşık elli yıl boyunca Memlük Sultanlığı'nda hem iç hem de dış siyasette sükunetin hakim olduğu bir dönem geçirildi. Tarihler bin dört yüz seksen yılını gösterdiğinde Sultan Kayıtbay döneminde Memlük-Osmanlı ilişkileri son derece gerildi. Dulkadiroğlu Beyliği'nin himayesi konusunda anlaşmazlık içine giren iki devlet arasında bin dört yüz seksen beş yılında sıcak bir savaş başladı. Savaş sırasında ikinci Bayezid komutasındaki Osmanlı ordusu Kuzey Suriye'ye kadar olan toprakları işgal etti. Yaklaşık altı yıl süren savaşın ardından bin dört yüz doksan bir yılında barış anlaşması imzalanırken taraflar savaş öncesi sınırlarına geri döndü. İki devlet arasındaki bu barış ortamı uzun bir süre devam etti. Tabii ki Yavuz Sultan Selim'in tahta çıkışına kadar. bin beş yüz on iki yılında Osmanlı padişahı olan Selim, bin beş yüz on dört yılında Safevileri yenerek topraklarını doğuya doğru genişletti, ardından da Dulkadiroğlu Beyliği'ni ortadan kaldırdı. Bir sonraki hedef olarak da gözünü Memlük topraklarına dikti. Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on altı yılında Malatya'yı ele geçirdikten sonra Halep'e yönelmesi üzerine Memlük Sultanı Kansu Gavri Mercidabık'a doğru hareket etti.
yirmi dört Ağustos bin beş yüz on altıda Mercidabık'ta taraflar arasında başlayan savaş Osmanlı ordusunun galibiyeti ile biterken Memlük Sultanı Gavri bu savaşta hayatını kaybetti. Halep, Humus, Hama derken Gazze'ye kadar olan toprakları ele geçiren Yavuz ardından başkent Kahire'ye doğru yöneldi. Ancak başkente varmadan önce geçmesi gereken zor bir çöl vardı. Yağan yağmur bu çöl yolculuğunu kolaylaştırdı ve Osmanlı ordusu on yedi gün gibi kısa bir sürede çölü geçerek Kahire önlerindeki Ridaniye mevkisine vardı. Yavuz, casusları vasıtasıyla Memlük Sultanı Tumanbay'ın savaş planı konusunda istihbarat aldığından Memlük topçularının hazırlığını boşa çıkardı. Yavuz'un uyguladığı taktik Memlüklerin kuma yerleştirdikleri topları fonksiyonsuz hale getirirken böylece yirmi iki Ocak bin beş yüz on yedi günü Ridaniye Savaşı Osmanlıların kesin zaferiyle sonuçlandı. Bu yenilgiyle birlikte yaklaşık iki buçuk asır varlığını sürdüren Memlük Devleti tarihin tozlu sayfaları arasındaki yerini almış oldu.